Şimdi Miraç'la ilgili ayetler İsra suresinden çıkarılıyor. Aslında Kur'an-ı Kerim'de Cudi Bey'in söylediği miraca işaret eden Hazreti Peygamber'in bedenen göklere yükseldiğini söyleyen değil, tam tersine yükselmediğini söyleyen ayet-i kerime var. Cudi Bey diyor ki, Peygamberin miraca çıktığını söyleyen mübeyyin bir delil var mı? Bir ayet var mıdır bunu açıklayan? Ben de diyorum ki, Hazreti Peygamber'in miraca çıktığını değil, çıkmadığını söyleyen ayet var. Nerededir derse, çok o da ironik bir şekilde Hazreti Peygamber'in miraca çıktığını söyleyen, daha doğrusu söylediğini iddia edilen İsra suresinin içerisinde geçen bir ayet. Lütfen baksın izleyenler, detaya fazla girmeyeceğim.
Kaçıncı ayet?
90, İsra suresi 90, 91, 92, 93, 94 ardına kadar okusunlar. Şöyle özetle geçiyor. Müşrikler Hazreti Peygamber'i kendilerine göre sıkıştırmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki eğer iddianda, peygamberlik iddianda doğruysan bunu bize ispatlaman lazım. Ne yapman lazım? Bir, göklere çık. İşte önce diyor Allah'ı ve melekleri getir karşımıza bir diz, onları bir görelim. Allah'ı ve melekleri indir bir diz diyor saf saf. Olacak iş değil. Bu iddiayla bir tanesi daha diyor ki göğe çık diyor. Göğe çık, bize kitap getir.
Bizimkiler çıkardı.
Peygamberimiz diyor ki fesubhanallah. Ene beşer. Türkçe'de kullandığımız sübhanallah ya olacak iş mi gibi. Miraca çık talebine İsra suresi diyor ki ben bir beşerim. Ben bir insanım. Kur'an-ı Kerim defalarca bunu söylüyor. Size gönderdiğimiz bir beşerdir, bir insandır. Bir insan ne yapabilirse onu yapar. Bir insandan biz Müslümanlar olarak, Hazreti Peygamber'in ümmeti olarak Hazreti Peygamber'den ne beklememiz gerekir? O ayetlere bakınca bakalım şimdi. İsra suresinin ilk ayeti. Bu söyleyeceklerim çok önemli. Bugün enteresan bir şekilde bu konuyu fakültede tartıştık. Ben çok sevdiğim ve kendisinden çok yararlandığım bir hocam var. İlgilenenler ismini bilirler. Profesör Hüseyin Atay ismi önemli bir isimdir bizim camiada.
Evet, doğru.
Bu konuyu bugün uzun bir tartıştık. Daha başka konularla. Ve bu İsra suresi gündeme geldi. Sadece Miraç meselesi değil.
Şöyle bir şey çıktı ortaya. Hazreti Peygamber'in miraca bedenen mi yoksa ruhen mi çıktığı tartışmaları vardı. Bedenen çıkması, yani Peygamberimizin bedenen gökyüzüne çıkması bir defa böyle bir şey mitolojidir. Böyle bir şey uydurmadır. Hazreti Peygamber'e de bir iftiradır. Gökler, Allah'ın mekanını gökler olarak tayin eden bir zihne de aynı zamanda bir kınamadır. Yani öyle bir zihin. Allah'ın göklere niye çıksın ki peygamber? Allah'ın yeri gökler mi yani? Niye çıksın? Allah burada değil mi? Çıkmasına gerek ne var? Öyle değil mi? Böyle deniyor, göklere çıktı. Niye göğe çıkıyor?
Şah damarından yakın ama göklere çık.
Allah'la gitti görüştü. Allah'ın mekanı gökler mi? Görüşmek için oraya mı gitmesi gerekiyor? Dolayısıyla orada bir Allah tasavvuru konusunda müthiş bir sıkıntı var.
Alilah, ellilah, ellilah.
Bedenen bu anlamda gitmesi mümkün değil. Peki başka bir şey var orada. Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kulunu, Hazreti Peygamber'i götüren, yürüten Allah ne yücedir diyor. Peygamberin Mescid-i Haram'dan, yani Mekke'den Kudüs'e, Mescid-i Haram'a gitmesi, yürümesi nasıl bir yürümedir? Deniyor ki burada sorun yok. Tamam, Miraç'ta problem var diyorlar. Yani peygamberin göklere çıkması problemlidir. Aslında burada da problem var. Ve deniyor ki tarih kitaplarımız peygamberi bizzat oradan oraya yürütüyor. Oysa bugün Hüseyin Atay Hoca çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki peygamberin yürümesi ya da miraca çıkması ne ruhendir ne bedenendir. Ne iledir hocam dedim. İlmendir dedi. İlmen. Siz milyarlarca yıl uzaklıktaki gezegenlere miraca çıkabilirsiniz. Nasıl çıkarsınız? İlmen. Nasıl yani?
Teleskopla.
Keşfedersiniz. Onun mahiyetini bilirsiniz. Ay'a miraca çıkmak, ayın yeryüzü, yer kürenin ya da ayın yeryüzünün, ay yüzünün daha doğrusu, ay yüzeyinin nasıl kimyasal maddelerden oluştuğunu, orada nelerin bulunduğunu bilmek, bir anlamda oraya nüfuz etmek, miraca çıkmak gibidir.
Ay toprağı.
Niye böyle söylüyorsunuz hocam dedim. Bu yeni bir şey söylüyorsunuz. Yani ilmen miraca çıkmak, ilmen yürümek. Çünkü diyor hoca, aşağıdaki ayetlerde İsra suresinin ilk sayfa, bunu daha önce de tartışmıştık hocayla, burada da konuştuk. Bunu çok önemsediğimiz bir şey. İsra suresinin ilk sayfası tarih felsefesi yapar. Hazreti Peygamber'e kendinden daha önce geçen Yahudilerin başına gelen olaylar anlatılır ve Yahudiler, Mescid-i Aksa Yahudileri temsil eder. Peygamber'e Mekke'den kaldırarak zihnini, bilgisini Mescid-i Aksa yani Yahudi tarihinde olup bitenler anlatılır ve bunlardan ders al denilerek bir yürüyüşe çıkartılır. Bilgisel bir yürüyüşe çıkartılır.
Varsa miraç böyle bir miraca çıkarılır. Yani deniyor ki Yahudi